Eğitime gelelim. Eğitimde de bütün okullar, bence bakanlıkta, yani Milli Eğitim Bakanlıkları, yurt dışındaki şeyler için de konuşuyorum. Çok yakın zamanda bu yapay zeka ile mecburen bir dönüşüme gitmek zorunda kalacaklar. Çünkü hakikaten bu böyle tokat gibi vurdu. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Şu oldu. Bilginin değeri düştü. Yani yapay zeka dedi ki bize, ben biliyorum artık. Ben hepsini biliyorum artık dedi. Bilmek artık çok önemli bir beceri haline gelmemeye başladı. Bildiğin şeyle artık ne yapabiliyorsun çok önemli. Yani tamam biliyorum ben, okey. Bütün veri bende var artık. Her şeyi ben şu an bilebiliyorum. Ama onunla ne yapabilirim artık? Bir üstüne çıkmamız lazım. O yüzden yapay zekaya karşı duruşumuz, aman bunu istemeyelim, bunu yapmayalım şey gibi değil. Yani işte 1984 yılında hesap makinesi çıkınca matematik öğretmenleri greve çıktı. Biz de hesap makinesi istemiyoruz, bu çocukları tembelleştiriyor, hayır girmesin sınıflara gibi bir mevzu değil bu. Biz bu trene bineceğiz ve yapay zekayla kendimizi daha ne kadar geliştirebiliyoruz ona bakacağız.